Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bugün anam şeyi kapattım. <laughs> Kapıyı kapattım. Muhammed'le birlikte Speed Builders'a girdik. Muhammed yanımdasın, hoş geldin. Sağındayım.
Hoş bulduk.
Evet, bakalım Muhammed bu yapının aynısını yapabilecek miyiz?
Yaparız ya.
Tamam.
3'e 5 mi? 3'e 3'e 4.
3 tane beyaz var, mavi. Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Bunu ben daha önce videolarımda yapmıştım. O yüzden basit geldi bana.
Hareket edemiyorum ya. Lag var ya. Bana ne ya?
Bazen bana da oluyor ya. Şöyle hızlıcana. Bu sefer iki ayağı da bitirmeye çalışacağım. Genelde videolarda hep tek ayak bitiriyorum.
<laughs> Ömer ben hızlı yapamıyorum.
Bu da hiç hoş olmuyor. Bunun en sonunda beyaz var mıydı Muhammed ya? Unuttum.
Vardı vardı.
Eminsin.
Eminim.
Are you sure? Yeah, you are sure. Bak bu sefer arkadaşlar İngilizce başlamadım veya garip bir şekilde başlamadım. Sadece bu kapı şeyiyle başladım. Lan! <laughs> Bitiyor.
Ömer.
Ha?
Bitti. Ben daha bir tanesini yaptım ya.
<laughs> Ben ikincinin şeyini yaptım sadece. <laughs> Deri kısmını yaptım ama eğlenmezsin sen ya. Ben %94 aldım.
81 aldım ben.
Yanımızdaki adam direkt...
Oh!
Aa!
Oh!
<laughs> Ayıp ya.
Ya of ya bana ne ya bana ne ya.
Gast. Gast ne?
Neyse seni izleyeyim ya. Dur. Oh ne güzel araba geçtim.
Oh 3 5 5'e Allah gitti. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Nasıldı? Şöyle miydi?
Oha bunlar
Ne oldu?
insanlar yapıyor bayağı.
Ya ben hiçbir şey hatırlamadım ki. Dırırım. Böyle bir şey.
22, 21, 20, 19, 18, 17.
Muhammed arkadan şey yapma lütfen please.
Ya ben niye ilk elendim ya? Bana ne ya? Olmaz öyle şey.
Aynen sen bayağı da yaptıydın yani. En azından yarısını yaptıydın. Daha kötüleri vardı ya.
Sana yaklaşamıyorum. Geri tepiyor.
Aynen yaklaşamazsın bana.
Allah yalnız şu adam biraz iyi yapmış gibi.
Yalnız ben biraz kötü yaptım gibi.
Yalnız bu gardiyanın yargılamasını çok iyi düşünmüşler ya.
Hatta. Aynen 73, %73 aldım ha. Yanımdaki adam hiç yapamamış.
67 almış ya. Tamam sıkıntı yok.
İyi tamam, sıkıntı yok. Ya, zaten yanımdaki adam hiç yapamamış şu an. Tamam. Bakalım. Abi çok basit. This is too easy. Acayip basit. Lan dur, acayip basit dedim de.
Hayır.
Aha tamam. Sıkıntı yok.
Daha kırılan yerlerin çimenleri bile duruyor ya.
Aynen dur. Bir tanesi şuradaydı sanki. Burada mıydı? Ha, şeylere pek bakmadım ya. Şunlara.
Tamam diğeri de en köşedeydi.
O da şurada mı? En köşede.
Aynen en köşede.
Tamam. Zaten diğerleri basit. Etrafa da şundan koyacağım.
Hadi hadi bundan bir tam puan almam lazım.
Her tarafa mı koyacaksın ondan?
Aynen. Dikkat ettim, her tarafta vardı. Hehehe, mükemmel uyum yaptım. Ama tabii senin yardımınla.
İyi. Ya
Tek ben yaptım herhalde mükemmel uyum.
aynen aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Başka kimse yapamadı.
Vay anasını, LeBron James. Evet, yanımdaki arkadaş elendi.
Demin eğlenmediği için şükreden arkadaş.
<laughs> Şimdi artık elenmiş oldu.
Aynen. Oo.
Aha, ben bunu yapamıyorum işte ya.
Üstünde kale var Ömer. Zor bir şey değil.
3 tane. 3 tane.
3 3.
4 tane de şöyle çıksak.
Tamam, basit basit yaparsın hadi.
Şöyle. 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 Sonra şöyle.
Aynen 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 aynen.
Şöyle şöyle şöyle.
Tam ortadan
Sonra şuradan 3 tane çıkıyordu. Sonrasını bilmiyorum.
Ömer işte yap diz.
<laughs> Şöyleydi. Sonra nasıl?
Şey o aralarını da diz. Köşelerini de diz.
Şuralara mı?
Aha.
Burada sonra
Öyle tamam. Sonra üstü düz çıkıyor onun üstü.
bir şeyler daha vardır da ben hatırlamıyorum.
Ömer elendin Ömer.
Gittim mi? Cidden mi?
Evet cidden gittim bence. Bence şu an gittin yani.
Ana, kale gibiymiş orası. Gitmedim. 92 almışım. 93. Oo! <laughs> Gitmedim.
Allah helal olsun. Helal olsun.
<laughs> Adam 91 almış ya. Bir blokla yendim herhalde.
<laughs> Aa, yaparsın değil mi?
Aa, en basiti. 9 tane. Kırmızı, mavi, hadi gari. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı.
Sarı, kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Aynen öyle.
Kırmızı, mavi, yeşil, sarı. Şöyle şöyle. Oba.
Bunda ne kadar hızlı yaptığının önemi yok değil mi?
Yani. Çok da yok yani. Sadece hava atma bakımından. Yeşil.
Sarı vardı sonra.
Aynen. Zaten geriye bir tek o kalıyor. <laughs> Tamam, bu easy ya. Easy game, easy life. Adam mükemmel uyumu yaptı. Bak hava atıyor millete.
Ya herkes mükemmel uyum yapıyor. Kimse eğlenmez ki.
Abi bu basit ya.
Bunda çok basit.
Bu aşırı basit.
Yani herkes mükemmel uyum yaptı.
5 kişi kalmışız. Şu an 4.
Aa bir dakika adam yapamadı.
Hangisi?
Şu en köşedeki. Harbi yapamadı.
<laughs> Aynen yapamadı. Aa Muhammed, şu sensin. Seni görebiliyorum.
Sen neredesin ki yani ben seni göremiyorum.
Bak sarı bloğun üstündeyim.
Oha adam uçtu. Ben kimseyi göremiyorum şu an. Ha tamam gördüm seni.
Oha. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
5'e 5 işte. 5'e 5.
Aynen tamam.
Hemen diz hemen hemen hemen.
Tamam.
Basitmiş bu da ya. Bu kadar şey olmaması gerekiyor. 5'e 5.
Kaç oldu?
4 oldu bir tane daha.
Tamam.
Ha ben şöyle yapayım da.
Aynen öyle bir diz.
Yetişmeyecek. Bu yalnız hızlı olmak lazım buna.
Aynen o yüzden böyle yatay yatay yapsaydın hepsini daha iyi olabilirdi.
Aynen, keşke daha baştan öyle yapsaydım.
O adamlar bitiriyor Ömer Ömer. De yok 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 yok, tamam elenmezsin. Senin yanındaki adam hiç yapamadı ya. Hiçbir şey yapamadı yanındaki ya.
Ya inanamıyorum ya. Ha, aynen hiçbir şey yapamamış ama diğerleri yapmış.
Aynen.
Hatta artmış sanki onların.
İyi diye.
%83. Aynen Moni elendi ama bu iki arkadaş gayet iyi gibi.
Aynen. Ya onların ikisi de 4'e 5 görmüşler. Bir 4'e 4 mü görmüş? Bir şey olmuş.
Aynen aha.
Yanlış görmüşler.
1, 2, 3 yanlarına şey.
Ömer o 3'e 3 5 5'e 5 3'e 3 Ömer.
Allah! Bu çok.
<laughs> Altını 5'e 5 yapacaksın.
Hop. Şöyle miydi? Sonra şurada şey. Hayır böyle değil. Çünkü daha elimde blok arttı. Şöyle.
5'e 5 yapacaksın Ömer.
Bilmiyorum kaça kaç oldu bilmiyorum da. Hayır yine olmadı.
İşte 5'e 5 diyorum sana. Ha öyle.
Şöyle bir şey. Oo ben bunu yapana kadar bitti zaten.
Geçmiş olsun.
<laughs> Aynen geçmiş oldu bile.
Kaç kere 5'e 5 dedim sana bile.
Ya yaptım da yani şey oldu be.
Gittin Ömer git.
Dırıt, pislik gardiyan. Pislik gardiyan. Pislik gardiyan. Bir de sen yap da biz seni şey yapalım, eleştirelim. <laughs> Neyse.
<laughs>
Kaderimde bu da varmış. Üçüncü ol. <laughs>
Aynen.
Muhammed.
Sonuncu oldum.
Video kısa oldu ya. İstersen bir şey daha girelim. Lobiye dön dedim.
Tamam.
Evet arkadaşlar bakıyoruz.
Girelim.
Şu an aman Egg Wars'a tıkladım. Nerede? Neye girdiydik ya? Bir sen Speed Builders. <laughs> Neye girdiğimizi unuttum. Evet hepsi boş mu? Ha şey 20. Speed Builders 20 dolu.
Tamam girdim.
Tamamdır. Evet Muhammed bu sefer <laughs> ilk turda eğlenmezsin umarım. Ama bana yardımın çok dokundu cidden. Yani yenilsen bile sen kalbimizde birincisin Muhammed.
Var ya o senin elendiğin turda annemler içeri girdi. Yoksa sana yardım edecektim.
<laughs>
Pek edemedim.
Olsun. Zaten ben onu yapamazdım. <laughs> Sen bayağı yardım ettin ya. Neyse artık ikimiz de ilerlersek daha zenkli olur. Zenkli.
Zenkli.
Aynen daha zenkli olur arkadaşlar. Evet şu an kaç kişiyiz? 12 kişiyiz galiba. Tam saymadım. Saymaya üşendim. Ve geliyor. İlk turdan elenmek yok hadi.
Tamam Ömer.
Nether Star.
Nether Star.
Aa, bu çok basitmiş canım.
Ya vallahi.
Şöyle.
Bakma süresi doldu diyor ama bende hala gözüküyor.
Bir dakika, bende de kastı şu anda, bakamıyorum.
Ana lag girdi. Tamam, ben yaptım bile. Şu an süper uyum aldım. Mükemmel uyum, süper uyum diyor. <laughs> Ha, sen de yanımdaymışsın. Yine yanımdasın Muhammed.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Evet, bunu ya bu çok basitmiş ya, bunun bir şey yok ki. Yanımdaki adam yapamadı.
Vallahi mı?
Ne yapıyor? <laughs> Ferit 55. Ha, yapacak galiba.
Yok ya, yanlış yapıyorum.
Aynen. Gitti. Ferit 55 gitti.
Geçmiş olsun.
Herhalde <laughs> bir 5 yaşındaki bir çocuk olabilir. <laughs> Muhammed?
%100.
Evet.
Oha.
Ne oldu? Ne oldu?
Ben ya iki kişiyi birden eledim.
Vay, ben görmedim. Hop, bana gelmedi ha. Aa, az önceki şey çok basit. Kırmızı mavi hadi gali gelmiş. Kırmızı mavi hadi gali. Kırmızı mavi yeşil. Kırmızı mavi. Oba şöyle. Anam CTRL'ye basıyordum. Counter'dan alışmışım eğilmeye.
<laughs>
Hop. Allah düştüm. Tamam dur. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Hayır, 12 saniye kaldı ve ben yapamadım daha.
Hayır, ben de yapamadım. Bir şey yanlış yaptım. Ha. Tamam, şimdi yaptım. Mükemmel uyum.
Oh, ben bitiremedim, ben bitiremedim.
Muhammed hayır, yeşil olacaktı. <laughs> Kırmızı.
Yanlış mı yapmışım?
Aynen, kırmızı mavi yeşil olacak.
Ya af ya.
O kadar dedim ama senden daha kötü yapan var.
Elenmek istemiyorum.
Bence.
95 almışım.
Hadi. İşte bu. Senden daha kötü yapan var.
İyi, güzel güzel.
Yine şanslısın Muhammed. Hadi yırttın yine.
<laughs> Allah.
<laughs> Evet. <laughs> Yolluk paspas kenarına iki tane.
Aynen aynen.
Aa, bu basit aslında. 1, 2, 3, 4. 4 burada var. Allah. 1, 2, 3, 4. Sonra şöyle gidiyor. Overlock makinesi ayağımıza geldi Muhammed.
Aynen öyle.
<laughs> Paspas kenarına, yolluk kenarına overlock çekilir. 5 dakikada yapılır. Hemen teslim edilir. Anam, ben bunu yanlış yaptım.
Ben yapamıyorum.
Muhammed, ben bunda eğleneceğim. Ben bunda eğleneceğim.
Ben de eğleneceğim. Hayır, ben bitiremedim ki daha.
Ben daha kötü yaptım.
Ne yaptın ya?
1, 2, 3, 4.
Aa, gittim.
Yok olmuyor olmuyor olmuyor. Hayır. Bir tane daha.
Hayır. İnan, aslında yapıyormuşum.
Ah,
Bayağısını yapmışım ya.
bitirmişler ya. Lütfen eğlenmeyin lütfen.
Oo, aa, biri yapamamış, biri yapamamış.
94 aldım ya.
Ben de 94 aldım. Lan 10. Lan 10. Evet. Yine elenmedik Muhammed.
Beceremedim. Aynı şekilde yapmışız. <laughs> Oha bu ne?
Oo. Yeşiller şurada, maviler şurada. Asıl önemli olan şu. Tamam.
O da basit ya. Çok basit tamam bu ya.
Olmadı senden bakarım. <laughs>
Tamam ya sıkıntı değil.
Vay be, adam kopya verdiriyor ya. Şimdi şu şöyleydi. Şimdi ortaya geldim. Orta nasıldı? Şöyleydi. Şöyle miydi? Nasıldı ya?
Ortaya ne çabuk geldin ya. Ben daha bu kenarları yapamadım.
Ben hatırlamıyorum ortayı.
Şöyle işte Ömer ya.
Yaptım galiba, dur. Ah, 4 tane arttı elimde. Ha şurada, tamam. Tamam yaptım yaptım, mükemmel.
Bitiremedim bitiremedim bitiremedim.
Mükemmel uyum. Muhammed hadi sen de yaparsın.
Ha tamam be.
Tamam helal.
Oh.
Evet, kim yapamamış?
Tamam tamam. Kim becerememiş? Oha herkes yapmış mı?
Yap. Herkes yaptıysa bir tane başka bir...
Yok yok şu köşedeki yapmamış. En köşedeki yapamamış yazık.
Hani.
Aynen bak gördün onu da eledim.
Aa aynen gördüm gördüm. Evet, ilk kaça kaldık şu an? 3, 4 göremedim. Neyse. Aa, cep telefonu. 1, 2, 3, 4, 5 5 5 5 6
Abi, 4'e 3. Ne diyorsun Ömer?
5 5 6 2, 3, 4, 5. Sonra 1, 1, 2, 3, 4, 5. Sonra 1, 2, 3, 4, 5. Lan ne ara bitiriyorsunuz? Lan! Muhammed bana eksik vermişler.
<laughs> Bana da.
Ha tamam tamam tamam, buldum buldum. Hayır, eksik vermemişler.
Aha.
Aa, oyun bozuldu, bir dakika, neyse artık yapacak bir şey yok. Şunları yerleştireyim.
Ömer yapamadım.
Hayır yapamıyorum. O üstünü yapamıyorum.
Ya yapamadım. Hayır ya of ya.
O üstünü yapamıyorum.
Ben de. Of eğlendik ya. Baksana yapmışlar. Kesin ben elendim. Yapamadım ki. Gittim ben gittim.
Aynen sen gittin aynen.
Aynen.
Olsun, buraya kadar dayanman da iyiydi be Muhammed.
<laughs> Deminkinde olduğu gibi ilk de eğlenmedim sonuçta.
Aynen. En azından bayağı şey yaptın. Oo, dumbbell. Aa, bu çok basit.
Aynen.
Aşırı basit bu.
Ha, yaparsın. Aralarında bir boşluk var işte o kadar.
Aynen, acayip basitmiş bu. Ben bundan hemen bir süper uyum alayım arkadaşlar. Size zahmet.
Diyeceksin eğleneceksin şimdi.
Yok ya, bunda eğlenirsem daha da şeye gelmeyeyim diyorum.
<laughs> İyi yapıyorsun ya.
Lan bir de süre yetmezse ağlarım. Dırırı.
Hızlı yap hızlı.
Aynen aynen. Bak yetişmeyecek.
Çek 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 çek. Dibine kadar çek. Hepsini çek.
Tamam. Ha doğru doğru.
Bir tane daha çek. Bir tane daha.
Lan yetişmeyecek, süre yetişmeyecek.
Vallahi yetişmeyecek. Ömer bitirdiler. Dur. Bir tanesi bitirdi.
Diğeri de bitirmek üzere. Hızlan hızlan hızlan. Yap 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 yap. Yaparsın yaparsın. Ah be.
Ah be ulan iki blok kaldıydı ya.
Yo diye herkes bitir. Yo bir tane tamam tamam sen kazandın tamam. Şey hani elenmedin kazandın.
99, %99 ya. Gittim ya.
Gitmedin gitmedin bak adam başka adam elendi.
Ha, oh be.
Tamam. Şanslısın sen.
Yine şanslıyım ha.
Tamam.
%99 aldım harbiden ya. Aha tava. 1, 2, 3.
Hava bak 4'e 4 yapmış. Ucunda da iki tane var.
Tamam anladım gibi.
Yaparsın öyle.
3. Dur lan. Ne yapıyorum ben?
Ömer ne yapıyorsun?
Ben de anlamadım. <laughs> Şöyle bir şeydi.
Yani yanlış yere yapıyorsun şu anda.
Bu sefer gittim.
Ha, öyle sağdakileri kır. Ömer ne yapıyorsun?
Aa!
<laughs> Yanlış yaptın. 3'e 3 yapacaksın altını. Ha, ama sağdakileri kır. Ha, tamam. Şimdi yanına 4'e 4 yapacaksın. O köşedekileri kırman lazım. Köşeleri boş.
<laughs>
Ya of Ömer gittin ya. Bir dakika başka biri de yapamamıştır.
Hadi bakalım. Arkadaşlar burada tamam %94. Burada tamamen şans meselesi. Oy be.
Vay be. Ama ne yaptın başta? Kaçırdın sen ya gitti.
Aynen. Aha. İşte yapamadığım tek şey bu.
Yo yaparsın bu basit.
Yapamam. Ciddi diyorum, yapamam.
Yaparsın. Bak sen oradan başla. Bir tane.
Hemen aklımdan gitti şu an.
Sonra solda kırmızı, sağda kırmızı. Onun arkalarında yeşil vardı.
Şöyleydi.
Yandaki adamdan baksana bir.
Şuranın şöyle olduğunu biliyorum da başka hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam işte bak şu alttaki yeşilin yanındaki kırmızının köşesinde de yeşil vardı. Ne kadar güzel açıkladım. Ya işte yeşil kırmızı yeşil diye gidiyor.
Yeşil kırmızı mı?
Yani yanlış mı görüyorum renkleri Allah aşkına?
Bir dakika. Bir dakika. Aha. Ayva is coming.
Tamam işte öyle öyle. Heh.
Ayva is coming ama ben yapamadım.
Herkes yaptı Ömer ya. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Şu yanındaki adam yapamadı galiba.
<laughs> %97 aldım. Oh my god. İnanamıyorum. <laughs> Evet, teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni Ömer.
Tüm şanslarımı burada harcıyorum Muhammed. Cidden. Aha. 1, 2, 3, 4, 5. 5'e 5. Tamam.
Tamam 5'e 5 o da 3'e 3 işte. Tamam bu kadar.
Mor tamam. 3.
Hemen çek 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 çabuk hızlı ol hızlı. Süre az. Hızlı olman lazım.
Tamam ya, niye sıkıştırıyorsun? Zaten burada...
21, 20.
Şşş, dur. Şşş.
<laughs> Heh, koy köşelere.
Dur.
Katman katman git
Oha, adam bitirdi. Adamın teki bitirdi.
Ömer katman katman gidecektin öyle değil. Daha hızlı yapardın.
Tamam tamam dur.
Anladın mı dediğimi?
İşte biraz.
Hadi hadi Ömer elendin. Geçmiş olsun.
Eğlendim. Bu sefer gittim artık.
Geçmiş olsun. Yo, diğer adam da yapamadı Ömer.
Çekirge bir zıplar, iki zıplar.
Dur dur dur. Hayır hayır hayır. İkinci oldun galiba.
Hadi ulan olursam.
Diğeri yapamamış büyük ihtimal.
95, %95.
Ya tamam, sen elenmedin sen.
Oho, finale kaldım.
Ya dedim ben.
Finale kaldım abi. Şimdi eğleneceğim. Yanımdaki adam çok iyi ya Muhammed. Cidden iyi. Kudurdum YT'ymiş.
Yani
Kuduruyor yani o sürekli.
oo <laughs> bir de yapamadın geldi.
Az önceki şey.
<laughs>
Aynen. Arkadaşlar en yapamadığım şey geldi.
Yo aslında basit.
4'e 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 4 mü?
4'e 5. 4'e 5 4'e 5. Yandan
Lan dur. Şurada bir tane daha vardı.
birisi seni izliyor.
Aynen. Aynen. Aynen, heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Gittim Muhammed. Ben bu sefer gittim.
Evet, adam hızlandı Ömer, yapma.
Dur.
Ömer ilk başta oraya yapmasaydın, ayaklardan başlasaydın.
Değil mi? Ya ama o kadar kolay değil ya.
Bir dakika bir dakika, adam yaptı ya, senden daha iyi yaptı.
Ya inanamıyorum ya.
Geçmiş olsun Ömer. Tere, terere, Ömer elendi.
Çok mu iyi yaptı ya?
Ömer elendi.
74. GG VP ne? Evet arkadaşlar ama ne yapayım yani şimdi ben o kadar hızlı bir insan değilim ki. Kudurdum, kudurdu adam yani şu an. <laughs>
<laughs> Kudurdum YS.
X kudurdum YT GG olduk.
Ben ikinci oldum gel.
Aynen arkadaşlar, az önceki oyunda 3. oldum, 2. oldum. Yani artık bir dahaki oyunda da 1. oluruz arkadaşlar. <laughs> Değil mi Muhammed?
Aynen.
Güzel bir oyundu arkadaşlar. Biz Muhammed'le eğlendik. Ve arkadaşlar sağ üstte çıkarsa eğer unutmadıysam orada Muhammed'in kanalına ulaşabilirsiniz. Orada Survival serimiz var. Ayrıca Muhammed'in kendi serileri var. Onları da izleyebilirsiniz. Evet, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone değilseniz olup videoyu paylaşmayı da unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek